Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Asıl mesele Rex Base ile adam sikmek.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim.
Ne oluyor lan? He?
Kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Sen bize
Konuşma lan trek.
Oğlum ananı sikerim ha.
İster. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin üstüne cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Vay
Adam öldü amına koyayım.
kusma. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın?
Ne la, mor lamba var ona. Ona al.
Selamünaleyküm arkadaşlar, arkadaşlar selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar selamünaleyküm.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Bir şey diyeceğiz arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğiz, bir şey diyeceğiz. Arkadaşlar silah çekmeyin.
Arkadaşlar.
Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin üstüne cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz.
Arkadaşlar korkarım
Kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın birim. He unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Ne anlatıyorsun lan?
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Bu memurum şu arkadaki adamlar var ya, tam bir böyle çete gibi geziyorlar, tamam mı?
Ee?
Beni bir kez vurdular, tamam mı? Sonra pompalıyı bir çektim, bam şat gat pat girdim.
Ne anlatıyorsun?
Anlaşıldı.